Arkadaşlar bugün Cemre'nin kanalında, yani Ne Ararsam Var kanalında sticker ve bir tane de random açacağız.
İkisi de sticker oluyor.
Evet.
Bunların hepsi sticker koleksiyonu.
Evet. Bunu seç açacağım arkadaşlar. on altı tane yapmış Cemre, eline sağlık.
İki tane seç bundan. Bir tane daha seç.
Tamam.
Hayır, yırtma, arkasındaki cırt cırttan aç.
Bu değil mi işte?
Ha, evet.
Dur şimdi.
Hayır, şu.
E bu mu?
Hı hı.
Dur bekle iki dakika geliyorum. Sadece stickerları koyalım.
Arkadaşlar bunu çok uğraşmamak için on altı tane olduğu için böyle üstüne sticker yaptım. Bir de renklerle şöyle boyadım. <clears throat> Bu, bu çok kalın. Şimdi ben değil.
Verdim.
Ha, ben değil abim açacak.
Bir tık daha havadan çekersen iyi olur.
Tamam. Dur şöyle.
Benim yüzümü göremiyorsun. Evet arkadaşlar, iki. Sessiz.
Pek olmamış. Yırtabilirsin ama önünü yırtma. Ben onları saklıyorum çünkü.
Ve bu çıktı içinden. Neymiş?
Çöpleri şuraya koy.
Ve sticker'ımız ama yırtılmış.
Yok yok, o dışı. Katlı. Yırtılmış mı gerçekten?
Evet, görünmüyor mu?
Ha yok, çıkmış. Bu yapışkan yeri çıkmış. Yapıştır. Hayır, oraya değil. Yapışıyor mu? Hayır hayır, buraya yapıştıracağım. Bu değil. Bir tane daha sayfa. Onun arkadan numarasına bakacağız. Dur bekle. Numarası şurada. on, o, on altı galiba. on altı mı yazıyor?
on altı.
Tamam. on altıya yapıştır. Şöyle. Yapıştırdı. Böyle.
Evet. Şimdi bir tane daha sticker açacağım.
Hı hı.
Hangisini seçmiştim lan ben? Bunu aç.
Tamam.
Şu galiba.
Hı hı. Şunu alayım.
Oo, bu biraz büyük bir sticker. sekiz numara. Aç hemen.
Ah.
Şöyle sticker'ımız böyle. Güzel tatlı bir sticker.
Evet. Bir sayfa daha atla.
sekiz. Şöyle.
Ve sticker koleksiyona bir şey daha, sticker daha eklendi. Şimdi random.
Evet, random'un ne olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum.
Random şey. Mesela kedi ve köpek kötü anlaşıyor ya.
Evet.
Onların bir araya getirilmesi. Mesela birbirleriyle alakası olmayan şeylerin karışımı gibi.
Tamam o zaman ben mavi istiyorum.
yedi tane var bunlardan. Buradan ama bir tane aç.
Tamam. Şöyle.
Evet, random yazıyor ve mavi.
Buradan mı açacağım?
Arkasına var, evet. Olmadı.
Full böyle açıyor mu?
Evet. İstediğin gibi aç. Şu değil mi? Ay.
Şöyle bir şey çıktı. Bu ne tam olarak?
Ben de bilmiyorum onun ne olduğunu. İstersen bir tane daha aç.
İksirin içinde harita gibi bir şey var. Şuraya yapıştırayım.
İstediğin yere yapıştır. Başka bir yere de yapıştırabilirsin. Ortaya falan da yapıştırabilirsin.
Dur ya, bunun arkasında yapışkanı gitmiş.
Yok, o yağlı kağıtla galiba.
He.
Evet evet.
Oo, bu sticker çok iyi olmuş.
Onu çünkü yağlı kağıtla kapladım.
Evet, yağlı kağıtla güzel oluyor. Şöyle. Bir tane daha açıyorum. Bu sefer renkli çok gözüme çarptı. Şöyle.
Ay, burnum kaşındı.
Renkli gördüğün bir tık daha geriden çek. Renkli açıyoruz. Şurada. Gökkuşağı galiba.
Evet.
Ve şöyle. Yağlı kağıt bu da.
He, on, randomdan hepsi yağlı kağıt.
Yağlı kağıtları çok sevdim. Şunu da yanına yapıştır.
İstersen şu Kuromi'den bir tane daha açabilirsin.
Stickerlarla
Hı hı. Dur şu çöpler. Şunu yok.
hallederiz.
Renkliyi mi açmıştım? Hı.
Evet.
Renkli ve maviyi aldım. Seç bir tane. Bak bu çok güzel. Bunu ya son videoya ya da başka bir videoya.
Şunu istiyorum.
Tamam. Ay.
Şimdi şöyle bir şey.
Bakalım kaç numara çıkacak.
Tahminler bence dokuz ya da on bir numara.
Ben ee, bence bir numara.
Şöyle.
Bilmiyorum. Gözüme çarptı.
Organik ketçap. Açıyoruz. Ben dokuz ya da on bir demiştim.
O değil öbürü. İçinde değil mi?
on bir. Tam görünmüyor ama on bir.
Nasıl sticker nerede? Sende mi? Ha.
Evet.
on bir.
On.
Yok pardon. on bir.
Şurada.
Yok on dört.
Dur.
on bir bu sarı olan. Evet.
Evet, koleksiyonumuza yeni parçalar ekledik.
Bir tane. Şimdi bir tane de ben açayım.
Evet.
Ya da başka bir videoda mı açsak?
İstediğiniz. Aç aç.
Çok uzun oldu.
Bir tane aç.
Aa bak şimdi bu elime bulaştı.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Bize... Evet.
Şöyle.
Part iki gibi.
Aynen.
Şu. Böyle parfüm gibi. Böyle bir şey.
Aç bakalım.
Arkasında ha işte sessizlik.
Ah!
<laughs> Bir daha deniyoruz.
Arkadaşlar hastayım olsun.
Bir daha deniyoruz. Tamam. Aldım. Paket bir şekilde. Paket bir şekilde. Ay dur sayfayı açalım.
Bu esnada abone olup like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
<laughs>
Kremi. Kremi. Evet.
Grrr, umke.
Kırdım ki.
Arkadaşlar daha fazla böyle video istiyorsanız bu videoya tam yirmi beş like atın.
yirmi beş mi?
Sen bana bırak G S'ni bir derler.
Aa, numara. Aa bir numara. Bakalım.
Göster bir numarayı.
Bu. Ha bir numara. Şurada bir.
Evet.
Buraya.
Yapıştır bakalım.
Bir tane de random açacağım. Böyle oldu.
Random pembe mi istersin?
Ben öteki pembe istiyorum.
Ne o pembe?
Soluk pembe. Şöyle paketi gösterelim.
Şu ikisini az önce ben açtım.
Oh.
Grrr, umke. Arkadaşlar bu arada açtıklarımızdan en iyi sticker ve random paket hangisiydi söyleyeyim bunu. Çok önemli çünkü, değil mi Narin?
Evet. Gel. Gel. Açacağım, çek. Dur.
Bir süre yerimde saydım kendimi bulamam lambaydım. Sen aç, ben efekt yapıyorum. Tek bir hayalim var, vazgeçme.
Kağıdın ikinci katını yırtmışım.
Adım diye kendimi Arkadaşlar şimdi kamerayı titretmeden tutma challenge yapacağım, başlasın. on saniye falan.
Nerede sticker? Elimle hissediyorum. Aa, bunun için sticker koymadım mı acaba ya? Yo.
İyice yırt. Koymadıysan yuh yani.
Ha, burada.
Şöyle.
Evet, bakalım ne çıkacak.
Dur. Odak sağlamıyor. Tamam, devam et.
Böyle bir, bu ortasındaki şu kalp ama pek belli olmuyor, yırtılmış.
Tamam aç.
Bu da bir gökkuşağı. Açılmıyor. Bunu ben şöyle yapıştıracağım. Ortaya biraz. Ay, açılmadı ama açamadım. Açtım. Ses.
Niye ortaya yapışsan, geri zekalı mısın? Ne güzel sırayla gidiyoruz.
Tam buraya yapıştırayım hadi.
Arkadaşlar sizce randomların bu üçünden en iyisi hangisi, yorumlara açık olursa yorumlara yazın.
Bence
Bir numara, iki numara ve üç numara.
bence iki numara daha güzel. Yazı gibi rengarenk.
Stickerlarda da aynı şekilde.
Ya ben doyamadım. Aa, dur şunlar. Ha. Şu şey olmuş.
Bu mu? Bu mu? Bir numara mı? on bir numara mı? sekiz numara mı? on altı numara mı?
Bir dakika. Ben bundan bir tane açmadım mı? Aa.
Sence hangi numara daha iyi yani?
E, bence bu kaç numaraydı?
sekiz.
sekiz. Ha, sekiz numara.
Bunu ben açmış.
Ben bir tane daha açacağım bundan. Çünkü iki tane açtım. Son bir tane.
Yeter, onlar da başka videoda. Video on bir dakika on iki dakika falan oldu.
Olsun.
Olmasın.
Tamam. Ama açacağım.
Açma bir dahaki videoda.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Kapanışı yap.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, böyle serileri açmamızı, e, kanal, kanal sürprizlerini açmamızı istiyorsanız bu videoya yirmi like mı?
Serileri açmak. Kanal sürprizi ne lan?
Yani kanal için hazırlanan böyle sürprizler.
Heh. yirmi beş olsun.
Bir yirmi beş. yirmi beş like. Hoşçakalın.
Görüşürüz men.